Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz. Şu anda AŞTİ'deyim. Bu videoda çok gerginim. Gerçekten şu an böyle pozitif pozitif <laughs> çıktım karşınıza ama gerçekten çok gerginim. Sebebi de çok büyük bir, yani bence gerçekten benim için çok çok büyük bir sorumluluk. Benim için çok çok özel bir şey ve hani çocukluğumdan beri çok istediğim bir şey aslında bugün gerçek oluyor. Ondan dolayı da sizinle paylaşmak istedim. Biraz karışık karışık cümle kuruyorum çünkü çok heyecanlıyım. Ben bir kedi sahiplendim ama bilmiyorum, olmayacak diye çok düşündüm. Aslında tanıdığım biri değildi. Sadece işte hani kanalımı da izleyen biri bu arada. Sadece şöyle, biliyorsunuz ki her zaman Discord'da aktifim ve Discord'da arkadaşımın kardeşi bana söylemişti. Hani böyle bir kedi var işte, hani arkadaşım sahiplendirmeye çalışıyor demişti. Hani biz de en azından hani çevremize yayarız diye. Ama <laughs> o kişi ben oldum.
Bunu hiç beklemiyordum ama çok istiyordum. Evde zaten bunun için gerekli eşyalarım vardı. Yani kedi tuvaleti olsun, kafesi olsun, bu vardı ve bu sorumluluğu alabilecek biriyim. Onu gerçekten çok seveceğim çünkü bilmiyorum, hem çok istiyordum hem de ona iyi gelebilmek istiyorum. Şu anda AŞTİ'de onu bekliyorum. Çok tuhaf hissediyorum bu yüzden. Sizinle birlikte birkaç eşyasını dün evde hazırlamıştık. Tuvaletini hazırladım. Yatacağı yeri hazırladım. Zaten kendisi çok küçük çünkü kendisi daha 3 aylık. Bakalım. Şu anda saat 8:40 falan, yani dışarı çıktım, bekliyorum. Gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım. Heyecanım daha da arttı. Yani birazdan inecek, bilmiyorum. Bu arada kedinin adı Tarçın arkadaşlar. Yani aslında ismini değiştirmeyi düşündüm ama ihtimal çok çok az. Çünkü bu ismi de çok benimsedim. Yani gerçekten tam bir tarçın gibi görünüyor. Bakalım, bekliyorum şu anda.
Kedi kafamızı yedi ya.
Kedi! <laughs>
Bak açmak istiyor.
Gel!
Abi çıkarabilir misin sana zahmet ya.
Tarçın!
Teşekkürler.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Gel.
Abi şunu alabilir miyim?
Tarçın! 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 <laughs> Kendisi kafesin kapağını kırmış, şu miyavlamaya bakın. Çok korkuyor biliyorum ama söz veriyorum geçecek hepsi.
Tanımaya çalışıyor. Sakin bırak sadece. Tanımaya çalışıyor. Bak. Korkma, hiçbir şey yapmayacak.
Şimdi de böyleyiz. Üstümde uyudu az önce, kurban olurum. Acısıyla tatlısıyla 20 günün sonunda benim ve Tarçın'ın hikayesine hoş geldiniz efendim. Şu an yalıyor beni. Evet arkadaşlar, şu an kucakta durmayı çok sevmiyor. Genellikle böyle patileriyle ittiriyor. Ama kendisi, bakın tutuyorum böyle, kocaman oldu artık. Ve Tarçın hikayesine hoş geldiniz. Şimdi herkese yeniden merhaba. Videoma tekrardan hoş geldiniz. Acısıyla tatlısıyla baştan sona Tarçın hikayesini bugün sizinle birlikte sonunda paylaşıyorum. Öncelikle gerçekten çok <laughs> heyecanlıyım. Hayatım boyunca böyle bir video çekeceğimi hiç düşünmemiştim. En baştan itibaren neye nasıl karar verdik? <laughs> Tarçın'ın huyu ne, suyu ne, ne durumdayız ya da işte bütün süreç nasıl ilerledi, her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir yandan da ayağımı ısırıyor bu arada. Evet, bu küçüklük henüz daha 3,5-4 aylık, hatta 4. ayına girmiş bulunmakta. Yaklaşık 20 gündür de beraberiz ama ayağımı ısırma şu anda çocuğum. Çorap giyeyim çünkü ayağımı ısırıyor. Şimdi öncelikle konuya buradan başlamak istiyorum. Tarçın'ı sahiplenmeye nasıl karar verdim? Nasıl tanıştık? Biliyorsunuz ki benim bir arkadaşım var, Baboller Team, yani Ahmet. Ahmet benim en yakın arkadaşım ve Ahmet'in de daha önceden bir kedisi vardı. Samsun'dan dönmeme 2 gün 3 gün falan var yani. Pazartesi gecesine uçak biletim var ve günlerden perşembe mi ne? Yani perşembe sanıyorum ki. Ahmet'le işte telefonda konuşurken dedi ki kardeşimin bir arkadaşı varmış ve kedisini sahiplendirecek birini arıyor dedi. Ve ben de işte o an böyle hani öyle miymiş işte hani bir bakarız falan dedim, hani belki işte çevremizde sahiplenmeyi düşünen biri olur gibisinden. Yani sohbet arasında sadece geçti yani kardeşinden bahsederken. Ve saniyesinde nasıl oldu hiç düşünmeden ben mi sahiplensem dedim. Ben alabilir miyim dedim. Böyle Ahmet'le böyle bir durduk. Hani ikimiz de çünkü böyle bir şey beklemiyorduk. Ahmet de biz sahiplenelim dedi. Hani çok spontane bir şekilde birkaç dakika <laughs> içerisinde böyle bir karar verdik. Ardından işte kardeşine söyledik. Kardeşi de işte kedinin işte Sahiplendirecek kişiyle zaten arkadaştı. Onunla konuşuyordu. Dedik ki tamam işte biz bu kediyi sahipleniyoruz. Aradan bir gün falan geçti ve kediyi sahiplendirmekten vazgeçtiler. Çünkü kediye bakan kişi aslında bir yks öğrencisiydi. Yani bu sene sınava hazırlanıyordu. Tarçın'ın da kendi yaşında aynı anda doğan bir kardeşi daha var ve inanılmaz derecede kavga ediyorlar. Bundan dolayı da artık hani birden fazla kediye bakmanın işte zorluğuyla ve çok ciddi anlamda kavga etmelerinden dolayı, çünkü Tarçın'ın burnunda yara bile vardı. Bundan dolayı Tarçın'ı sahiplendirmeye karar vermişler. Ama bir yandan da çok sevdiği için ayrılmak istemedi ve bundan dolayı da vazgeçmişti. Tamam, ben buna böyle bir karar verdim ama kesinlikle çok ciddi anlamda buna odaklanmayacağım. Çünkü ben neye çok böyle istesem o olmuyor arkadaşlar. Ve ben de akışına bırakmaya karar verdim. Olmadığını fark edince çok üzüldüm. Ondan sonra dedim ki hayırlısı buymuş dedim. Hani belki dedim işte daha güzel bir yer bulurlar. Belki bize güvenmediler vesaire, bunu düşündüm. Aradan tekrar 1-2 gün falan geçti. 2 gün falan geçti galiba. Cumartesi diye hatırlıyorum ama emin değilim. Ondan sonra tak bir mesaj geldi. Tarçın sahiplendiriliyor diye. Ondan sonra iletişime geçtik. Ben numaramı verdim. WhatsApp'tan konuşmaya başladık. Hani 1-2 gün içerisinde oldu yani her şey. Maksimum 3-4 gün içerisinde Tarçın bana geldi. Tarçın Mardinli arkadaşlar. Tarçın Mardin'den Ankara'ya geldi. Ardından işte ben sahibiyle konuştum. İşte nasıl yapabiliriz, nasıl ederiz? Tarçın daha çok küçük. İşte pasaportu var mı, hastalığı var mı? Her şeyi konuştuk, anlaştık derken ben pazartesi gecesi yola çıkacaktım. Salı sabahı sanıyorum ki salı sabahı burada olacaktım. Tarçın da 30 Mayıs çarşamba sabahı Ankara'ya inecekti. Ankara'ya gelmesi yani az buz bir saat yol gelmeyecek bu çocuk sonuçta. Küçük, yapabilir mi, yapamaz mı? Acıkırsa, susarsa, başına bir şey gelirse gerçekten aşırı derecede stresli geçti günlerim. Videonun başında AŞTİ'de beklerken birkaç video daha çektim ama o kadar gerginim ki ya editlerken bile tahammül edemedim kendime. Çünkü çok korkuyordum yolda başına bir şey gelmesinden. Mardin'de tanıdık bir otobüs şoförü bulmuşlar ve otobüs şoförüne emanet etmişler aynı şekilde. Ama Tarçın yol boyu sürekli miyavladığı için otobüstekiler rahatsız olmuş ve bagajın boş olan kısmına koymuşlar Tarçın'ı. Bunun bir sebebi daha var. Yani Tarçın kaçmasın diye aynı şekilde oraya koymuşlar. Bunu yere attı. Oğlum inanmıyorum sana gerçekten. Tarçın, anneciğim yapmaman gereken <laughs> şeyler var. Mesela Bluetooth kulaklığı yere atmamalısın. Sakladım yatağın altına. Ona bir takık. Onun bulduğu yerde atmaya çalışıyor. Neyse. Nerede kalmıştım ya? Otobüste Tarçın sürekli miyavlamıştı. Hatta şöyle bir video koymuştum.
Bu da metroda miyavladığı hali. Tarçın geldiğinde kesintisiz bir şekilde miyavlıyordu. Çünkü gerçekten korkmuştu ve tuvalete gitmesi gerekiyordu. Bu ihtiyacını da tutmuştu aynı şekilde. Yani onu aldığımızda muhtemelen kafese pislemiştir diye düşünmüştüm ama öyle bir şey yapmamıştı. Bilerek beklemiş küçüğüm. Bu arada gerçekten 16 saat mi 17 saat mi ne yol geldi. Buna rağmen nasıl bu kadar kendini tutabildi ben de epey şaşırdım. Neyse. Ben Tarçın'ı ilk gördüğümde o kadar heyecanlandım ki kendimi böyle çok zor tuttum orada. Çünkü onu ilk kez gördüm ve gerçekten bu kadar küçük olduğunu düşünmemiştim. Gerçekten o kadar böyle mutlu olmuştum. Zaten tek başıma da almadım. Videoda galiba Ahmet'i çekmemişim ama yani Ahmet'le beraber almaya gittik Tarçın'ı. Oğlum ayağımı ısırma. Şşt, Tarçın ayağımı ısırma. Ardından işte biz otobüsten Tarçın'ı alırken de muavin şey demişti, hatta kafesi bantladım demişti ve ben de orada hani jetonum çok düşmedi ama videoyu izleyince fark ettim. Tarçın kafesin kapağını kırmış arkadaşlar ittirerek. Kafesin kapağı kırılınca da kaçmaya çalışmış. Muavin de onun kapağını kaçamasın diye kapağı bantlamış. Yani pembe bir kapağı var. Kapağın açılma yeri kırıldığı için orayı bantlamış. Çünkü kaçabilirdi. Böyle bir olay olabilirdi ama onlar gerçekten dikkatli davranmışlar ve hani ben şey diye düşünmüştüm. Yani ya işte bakmazlarsa ya bir şey olursa diye ama Tarçın'la ilgilenmişler. O konuda gerçekten şanslıydık. Ben bir Tarçın'ı 2 dakika içeri götüreyim çünkü ayağımı çok ısırdı. Bazen böyle kapıyı kapatmaya falan <laughs> böyle elektrik süpürgesinin arkadaki duruşu. Bazen böyle Tarçın'ı odadan dışarı çıkarıyorum çünkü inanılmaz ısırıyor. İlk gün birazcık daha keşfederek geçti. İlk gün işte normal evi dolandı durdu. Annem yumak yapmıştı ona, Samsun'dan getirmiştim. Onunla oynadı. Hani ilk gün bayağı yemek yedi. Çünkü yol boyunca yemek yemediğini düşünüyorum. Yem kabı düşmüştü çünkü. Hani yine mama vardı, hani metroda falan da bir iki kere ondan yedi ama hani o şekilde rahat yemek yememişti. İlk gün o yüzden bir kota koymadım. İlk günün gecesi, o malum gece çok zorlandım. Gerçekten ilk gece, ikinci gece, üçüncü gece onlar çok çok zor geçti arkadaşlar. Gerçekten bir saat falan hep uyumuştum. İnanılmaz derecede mental olarak kötü bir haldeydim. İlk gün gündüz çok uyumadı. Akşama doğru 1-2 saat uyudu. Ben de düşündüm ki gündüz uyumadıysa gece bu çocuk uyur. Ama yok, uyumadı. Sürekli evin içerisinde deli gibi koşuyor. Gerçekten duvarlara tırmanmaya çalışıyor, kanepeye tırmanıyor, bir şeylerin üstüne çıkıyor, bir şeyleri deviriyor. Ama kesinlikle böyle kafamı bir sağa bir sola bakıyorum, oradan oraya koşuyor sadece. İlk gün uyumadık. Sabaha kadar uyumadım yani. Bu arada Tarçın'ın bütün aşıları var ve Türk pasaportuna da sahip. Yani kimliği olan bir kedi. Yakın bir zaman içerisinde bir aşısı daha geliyor. Tarçın'ı ortalama böyle 1-2 hafta sonra tekrar veterinere götürüp de hem genel bir kontrolünü yapacağım hem de kimlikteki ismi üzerime geçireceğim.
İkinci güne geçtik. Gündüz pamuk şeker gibi. O kadar böyle uysal vesaire, her şey çok tatlı. İşte geliyor, kendini sevdiriyor. Geldi kucağıma yattı vesaire böyle. Dedim ki bana alıştı ya dedim, beni sevdi. Çünkü kucağıma gelip uyuyor ya da böyle bana böyle bakıyor falan. Dedim ki tamam biz olduk, alıştı bana diye düşünüyorum. Gece geldi, inanılmaz kötüyüz. Her ne oluyorsa Tarçın'a akşam 10'dan sonra bir şey oluyor. Gerçekten ben bunu kabullendim artık. Tarçın gece uyurken yatak odamın kapısını kapatıyorum ve Tarçın'ı orada bırakıyorum. Evde sürekli koşuyor, bir şeyleri deviriyor ya da ayağımı ısırıyor. Ya da en kötü ihtimalle bacağıma tırmanmaya çalışıp o şekilde ısırıyor. Yani akşam 10'dan sonra Tarçın gerçekten inanılmaz derecede hırçın oluyor. Normalde asla yapmıyordum bunu. Bir hafta boyunca bir kere bile yapmadım. İşte normal bir şekilde onunla uyumaya çalıştım. Ya da işte yatağını benim yanıma koyuyorum. İşte yorganı kafama çekiyorum. Durur diye asla durmuyor arkadaşlar. Sabaha kadar asla durmuyor. Yarım saat denedim, bir saat denedim, daha fazla denedim. Yorgan altında nefessiz kalıyorum, olmuyor. Sakinleştirmeye çalışıyorum, sevmeye çalışıyorum. İnanılmaz derecede patiliyor. Vücudumun şuraları görünmüyor videoda ama her yerim yara bere içinde. Ve en sonunda bunun olmayacağını kabullendim. Sonunda ne yapıyoruz peki? Ben geliyorum, hiçbir şey yokmuş gibi uyuyorum. Tarçın bir yarım saat kadar işte ya da maksimum bir 10 dakika aslında. Eskiden değişiyordu. 10 dakika ile böyle yarım saat aralığında evde takılıyor. Yatağı nerede olursa olsun yatağını bulup uyuyor sonra. Buna alıştık. Yani yatağını çok güzel benimsedi. Çünkü bazen şey yaptım ona. Mesela koltuğumda uyuyor. Çalışma koltuğumda alıp yatağına koyuyorum mesela. Hani yatağını benimsemesini sağlamaya çalıştım. Bugün ayın 21'i. Tarçın bana geleli 21 gün olmuş. Ben bu süre zarfında sürekli işte Ahmet zaten yani sürekli geliyor, Tarçın'la ilgileniyor. Aslında bu kedi sadece benim değil, aynı şekilde onun da. Eğer Ahmet olmasaydı böyle bir sorumluluğun altına girmeye korkabilirdim. Ama o gerçekten hani Tarçın'la ilgilenmek olsun, işte bir sıkıntı olsun, her şeyiyle gerçekten çok çok ilgileniyor. Ya da işte yalnız kalmayacağı zaman bazen gelip Tarçın'ı bekliyor. Ya da Tarçın banyo yapacağı zaman her zaman ilgileniyor. Gerçekten bu konuda yani hiç hakkını yiyemem. Bu kedi <laughs> sadece benim değil, aynı şekilde Ahmet'in de, yani ikimizin kedisi tam olarak. Gelelim banyo yaptırmaya. Tarçın ilk geldiği gün ben onu banyo yaptıramadım. Zaten eğer yaptırırsam beni sevmez diye düşündüm. Çünkü kediler genel olarak suyu sevmiyor. Şimdi ben fıskiyeyi açsam onun sesinden muhtemelen korkup kaçacağı için ben de şunu yaptım. Banyoda yerdeki halıları vesaire aldım. Kafesi koydum. Büyük bir kovada ılık bir su ayarladım ve suyu üzerine dökerek yıkadım. Ama tek başıma yıkayamazdım. O yüzden Ahmet'le birlikte yaptık biz bunu. Kediler ve köpekler için özel şampuanlar oluyor. Ama tabii ki acil bir şekilde onu bulamazdım. Ben de gözleri yanmasın ya da işte olası bir şekilde hani ona zarar vermesin diye Dali'nin bebek şampuanını aldım ve onunla birlikte yıkadım. İlk yıkamada hiçbir sorun çıkmadı. Hatta yıkadıktan sonra çok güzel birkaç görüntüsü var. Şimdi onları koyayım buraya.
Tarçın çizgi film izlemeyi seviyor. Yıkadıktan sonra yastığının altına sıcak su torbası koydum. Çünkü saç kurutma makinesinden korkuyor. Havluyla bütün ıslaklığını aldım. Yani bayağı kuruyana kadar çocuğu bayağı kuruladım yani. Ama tabii ki üşüyebilirdi ve kedilerin banyo yaptıktan sonra en önemli şey onların üşütüp hasta olmaması. Çünkü yani gerçekten hani hasta olduklarında çok zor iyileşiyorlar. Ondan dolayı sıcak su torbası koydum. Üzerinin örtülmesini, uyurken üzerinde örtü olmasını çok sevdiği için şalı örttüm aynı şekilde ve çizgi film izleyerek 1-2 saat boyunca dinlendi. Bu şekilde yani banyo konusunda da bir problem yaşamadık. Aynı şekilde 4-5 gün önce bir tur daha yıkamamız gerekti. Haricinde şu anda banyo konusunda ya da işte diğer konularda bir problemimiz yok. En başında bunu size söylemek istememiştim. Hani birkaç gün geçsin en azından o şekilde bir sonraki videoda söyleyeyim falan demiştim. Çünkü bu bir süreçti. Çok zor geçti. Gerçekten ilk bir hafta 10 gün çok zor geçti. Ondan dolayı birazcık biz alışalım istedim. Onun huyunu suyunu öğreneyim. O beni öğrensin. Bunu istedim. Bu şekilde dolu bir video paylaşmak istedim. Her şeyi anlatabildiğim. Yani içinizde tahmin eden biri vardı. Yorumlarda yazmıştı. Ama haricinde çok bilen olmamıştı. <laughs> Biri şey demişti sevgilini. Hani sizce neyi paylaşacağım sizinle? Sevgilini falan demişlerdi. Bazen eğlenceli oluyorsunuz. Yani komik komik yorumlar geliyor. Onlar çok hoşuma gidiyor yani. Eğer bana önerileriniz varsa ve yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten hani bu konuda daha önce kedi beslemişseniz, bir tanıdığınız beslemişse neler yaptınız, bana verebileceğiniz tavsiyeler neler, bunları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Başka diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen ve şimdilik hoşça kalın.